Kur'an'da şükür ve teşekkür bilinci. Kur'an, insanın hem Allah'a hem de insanlara karşı teşekkür duygusu taşımasını öğütler. İbrahim Suresi 7. ayette şükrederseniz artırırım, nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir buyrulur. Bu ayet şükrün nimeti çoğaltan bir ruh hali olduğunu gösterir. Kur'an'da şükür sadece sözle değil, davranışla da yapılır. Sebe Suresi 13. ayette ey aile, şükredin buyrulur. Bu, şükrün günlük yaşamda bir tutum haline gelmesi gerektiğini anlatır. Kur'an insanlara da teşekkür etmeyi önemser. Lokman Suresi 14. ayette, bana ve anne babana şükret buyrulur. Burada Allah'a şükür ile insanlara teşekkür bir arada zikredilmiştir. Bu Müslümanın teşekkür eden, kıymet bilen biri olması gerektiğini gösterir. Şükür zor zamanlarda bile umut aşılar. Bakara Suresi 150. ayette, beni zikredin ki ben de sizi anayım, bana şükredin, nankörlük etmeyin buyrulur. Bu ayet Allah'ın kuluna yakın olduğunu hatırlatır. Kur'an nankörlüğü kınar. İnsan nimete kavuşunca şükretmez, sıkıntı görünce isyan ederse bu dengesizliktir. Kur'an dengeli bir ruh hali önerir. Nimette şükür, sıkıntıda sabır. Sonuç olarak Kur'an şükrü hayatın merkezine koyar. Şükür, nimeti artırır, insanı huzura kavuşturur. Teşekkür ise toplumdaki sevgiyi ve saygıyı güçlendirir. Şükreden kazanır, nankörlük kaybettirir.